Merhaba. Tam dikkatini şu ana getir. Bedenindeki mevcut hisleri ve zihninden geçen düşünceleri fark et. Ama hiçbiriyle ilgilenme, sadece gelmelerine ve gitmelerine izin ver. Nefesinle herhangi bir gerginliğini yumuşat, çene kaslarını, kaşlarının arasındaki noktayı, boynunu, kollarını ve ellerini, göğsünü, kalçalarını, bacaklarını ve ayaklarını rahatlat. Çevrendeki sesleri fark etmeye başla. Etrafındaki seslere dikkatini ver. Daha uzaklardaki sesleri fark et. Sesler, kuşlar, arabalar, müzik. Yavaş yavaş nefesinin sesine geri dön. Nefes alıp verirken teninin kıyafetine dokunuşunu gözlemle. Şu ana tam dikkatini ver. Etrafındaki sesleri fark ederek bu ana dikkatini getirebilirim. Nefesinin doğal akışına, havanın burun deliklerinden girişine ve çıkışına odaklan. Nefesinin sıcaklığını, dokusunu, sesini fark et. Burada ve şimdi olmayı seç, anın tadını çıkar. Nefesine tamamen odaklanmayı seç, zihnini burada ve şimdiye odakla. Nefesine odaklanarak zihnini istediğin yere yönlendirme yeteneğini geliştiriyorsun. Odaklanma yeteneğini geliştiriyorsun. Nefesine odaklanmaya devam et, bilincinin zihnini yönlendirmesine izin ver. Bu süreci kolaylaştırmak için zihnini şu ana dahil edecek başka bir araç getireceğiz. Sayma. Nefesine odaklanarak zihnini burada tutmak için geriye doğru zihinsel olarak say. Sayıyı kaybedersen başa dön, ondan başlayarak, nefes alırken on, nefes verirken on, bu şekilde devam et. Vücudunun uç noktalarını hareket ettirerek, derin nefes alıp ağızdan vererek, bu farkındalık ve bilinç hali gün boyunca seninle gelsin. Seçimlerini yaparken ve kararlarını alırken daha dengeli bir bilinç, varlık, tutarlılık, güç, odak ve netlik ile yap. Bu meditasyonu en az otuz gün boyunca yap, şaşırtıcı sonuçlar için. Süreklilik olmadan değişim olmaz.